Arkadaşlar o videomuzu kusura bakmayın denize yarıyordum. Deniz içine her şeyin yetti. Bunlar bir bakası. Ay düştük. Okey. Arkadaşlar Deniz her şeyin içine sıçtı. Kamerayı denize veriyorum. Bunlar bir bok hazırlamaya bilmiyor Deniz abi. Sen kendine bok anlatıyorsun.
Eren oğlum.
Wow, bunu kim getirdi?
Ben. O benim.
Şu benim.
O benim.
Ya Deniz, ya Deniz. Hayır, <laughs> şunu bokumu ye.
Evet senin.
Bakalım.
Ben getirdim.
Ne?
Marka vermek istemiyoruz. <laughs> Kesinlikle
Markayı vermek yok. Bırakın.
kanalımızda marka yasaktır.
Markanın üstünü kapatalım.
Evet Ömerciğim. Ne düşünüyorsun bu konuda? <laughs> Vay be. Ne kadar çok düşünceler var.
Evet, çok güzel.
Peynir çıkar diyor.
Peynir düşünüyordum. Ne yapabilirim? Peynir
<laughs> Çok pratik bir çözüm aradı. Ve çok pratik bir çözümden sonra buldu. Onu.
Salak, salak.
Oha Macar mı lan o? Macar mı?
Acaba.
Hindi salam mı?
Lan bir
Benimki Macar Macar. Evet.
Hindiden yaptım oğlum. Hindi. Koydu kafa. Ba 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 salama bak.
Bak Pınar marka.
Değil mi?
Kanalımıza kesinlikle marka vermek yasak.
Evet, israfız da şuna.
Ekmeğin markası yok. Evden getirilmiş bir.
Bu ekmeğin markasını biliyor.
Bakın Beypazarı gazozi.
Evet.
Bakın beyaz bıçık. Beyaz bıçık deyince çıkıyor.
Verir misin sen şerefsiz?
Ya oğlum.
Bakın bu ne bu ne?
Kanalımızda kesinlikle küfür yasak arkadaşlar.
Jilet gibi gösteriyor ya.
Oğlum o meyve bıçağı mı?
Jilet gibi gösteriyor oğlum.
Ya bizim askerler niye savaşa giderken meyve bıçağı kullanmamışlar ki?
İşte ama jilet gibi şöyle bir şey Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Aha, at gitsin ya.
Deniz kamerayı buraya çevir oğlum, niye böyle?
Orada bir sürü salam var. Bir tane, oğlum versene, benim şimdi salam yemedim hayatım.
Ya bunlar eşek salam eşek.
<laughs> Ay. Bir bok fark etmiyor ki. Eren bu neye benzedi?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Eren.
Neredesin sen?
<laughs> Beyaz bakar mısınız neye benzedi?
Göte benziyor.
Bence de.
Tamam.
Buna koyayım. Hep kendimi çekiyorum. Nerede? Ha. Gözüküyor mu lan, ben görmüyorum. <laughs>
Arkadaşlar bir daha hazırlamadan yemeği bitirdik.
Bile.
Ha.
En sonunda bu yiyeceğiz.
Hı.
Senin.
Arkadaşlar bekle. Bak. Ekmeği dilimine bahala. Abo.
Oha onu bir tanesi çekecek.
Ben bunu diyor. Vay vay arkadaşlar. Peynirim var artık, burgu peynir. Burgu.
Evet.
Bak bak bak. Böyle yeniliyor.
Beynine de yağ attık Murat Bey bunu yap.
Evet çok yakasız gözüküyor.
Bence de. Ben getirdim ben.
Bak bak. Oynatma lan kamerayı. Bak bak. Demin de tavanı çekiyor. Başlıyoruz. 3. Oha arkadaşlar burada.
Ama ben bunu açacağım. Ben açacağım.
Wow arkadaşlar Deniz bak. Buraya sokalım.
O sokalım.
Sokalım.
Camı ters açıyorum.
Hadi.
Aa versene.
Bir dakika. Ya Eren abi ya. Ya Eren. Buyur.
Ya ben şuna bir bakacağım.
Çok güzel oldu bence. Ben hadi abi. Bom gibi arkadaşlar özür dilerim video çekiyorum. Bak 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 bak. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Marka veriyorum Beypazarı.
Lan. Aha. Zaten gözüküyor mu? Ben gözüküyor. Ama şimdi yokum. Ben kaçıyorum. Ben gözüküyor. Aha.
Marka veriyorum Beypazarı.
Çek çek. Oh. Yanlış çeksin inşallah.
Ama ne diyor o?
Patatesli poğaça. Salam çek lan. Deniz'in getirdiği salam. Ömer'in getirdiği salam. Ben bir daha.
Bununki indi. Lan orada iki tane var.
Ya burada da iki tane varmış. Bunlar ayrılmıyor arkadaşlar. Eşek salamı, eşek salamı, eşek salamı. Kim ister?
Aa burger yapıyor.
Ya. Bence de, bence.
Yani bence çok hızlı tüketiyor. Burgerimi yapayım. Aa,
Bu ne lan?
aa içi de böyle gözüküyor.
Wow.
Ne kadar güzel.
Arkadaşlar reklamdakiler gibi salam sandım ki. Aha yere düştü. Uy bu bak.
Şey salam. İki.
Boklu boklu.
Pepsi Cola marka veriyorum.
Hadi yukarı kaldır.
Açacağım.
Heh. Tamam çek. Çek lan. <laughs> Bu peynirden ben yiyorum bir tane. <laughs> Ben peynire bakayım.
Ne? Ali Kerim.
Yere düştü. Allah'ım.
<laughs> Ya Eren yavaş ya. Ekmeğin arasına koy ye.
Ekmeğin arasına koyuyor.
Ekmeğine koyuyor. Ekmeğin içine koy.
Vallahi.
Ay.
Arkadaşlar.
Salamın içi. Bu da ekmek, bu da ekmek yiyelim, bu da salam. Teker teker.
Bakar mısınız arkadaşlar?
İşte ama oğlum ekmek içine koydum salamı.
Ama ballı kaymak ben çok severim.
Salamı içine koydum.
Bayılırım, o kadar güzel severim ki başım hepsini yiyeceğim çünkü.
Ben ayakta yiyorum. Hakkımı helal etmiyorum lan size.
Ben dünyayı tecavüz etmiş adam yani arkadaşlar.
Ha ne alaka?
Arkadaşlar herhalde ablam geliyor bakayım. Ablamla evet. Ablam geliyor. Oo! Oo! Ne kadar cüks geliyor. Ablam mükemmel cüks geliyor, mükemmel. Ablacığım nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun?
İstanbul'a.
He? Zehra diye bir arkadaşa ben buluşacaklar.
Sana neye gidiyorum sabah?
Evet, tamam iyi bayağı.
Eren üstüne gidiyor.
Senin falan. Gerizekalılar burada çatalla bıçağı birbirine sıkıyor. Bu kim bıçağı lan? Hayır, sıra bizim evdeki bıçağı çaldı. Çok kibarım, sabahtan böyle alıyor. Çok kibar. Çok güzel.
Ya
Anında çıktı. Arkadaşlar benim gibi yanar olmuyor. Bu kadar, bu kadar.
Nasıl?
Ah. <laughs> Görüyor musun bok gibi bir şey?
Akıyor. Nasıl tabii.
Bu ekmeği yiyelim. Bu ekmek.
Benim ekmeğim.
Kepekli mi lan? Oo, kepekli ekmek getirmiş. Kilo verelim diye. Arkadaşlar bu kaç kilosu? 36 mı?
39.
39 kilo. Bak bu 5'e geçti 39 kilo. Ben 36 kiloyum. 6. sınıfta bu bebek göster lan kendini. Bak göster. Bak göster göster göster. Tamam geç. 7'ye geçti 32 kilo. Yani merhaba. Ben bakıyorum. Ha şu an hiç benim çatalmış mı ha burada? Tamam bizim çatalım. Herkes de benim şeyim bu ne lan bu ne?
He? Kaymak kaymak.
Kaynakla ben yerim mi?
Onun dünyanın en güzel şeyi.
Tereyağıyla balda, tereyağıyla balda yeniliyor.
Evet. Evet.
O yüzden tereyağı getirdim ya. Yarak yarak diye. Yarak diye yarak yani yarak.
Bir tadına bak.
Çok kötü arkadaşlar bal ya. Çok akşam ya çok güzel. Ben arkadaşlar burada ya Allah ya şimdi ana söyleyeceğim. Arkadaşlar günde 2 video falan atarız herhalde yani belli olmaz. Yani he.
Dursak 5 video.
Hani arkadaşlar herkes diyor video atmak çok zor, video atmak çok zor.
Ama render diyorlar.
Ya kolay arkadaşlar, aşırı kolay. Hani şu an bizi izleyen varsa tabii izleyen yoktur daha yeni videolarımız. Yani kanal açmak kolay arkadaşlar ya. Orada kendinizi görüyor musunuz ya böyle insan varsın ona tıklıyorum. Videolarımız yoksa yok bok vardır. Oraya giriyorum. Adını yazıyor, soyadını. Bizim adımız Eren VS. Ömer var da bu Ömer de yardımcı, kanalı bir şey.
Kameraman. <laughs>
Kameraman. Bir belli değil, insan dışı bir şey.
İnsan şu an.
Va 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 böyle çok ya. Oo bebek.
Benim alırım.
İğrenç şey şimdi yiyeceğim arkadaşlar. Deniz diyor mükemmel.
Harbi mi mukammel?
O buradan dursun, elini böyle tecavüz ederim.
Harbi mukammel. Tecavüz.
Lan arkadaşlar ekmeğim biraz böyle beyaz beyaz ballı ballı oldu. Arkası pırıl pırıl böyle elimi bastırabiliyorum ama öne bastırsam bu oldu. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hepinizi öperim, ağzınızı öperim, yüzünüzü öperim, her yerinizi öperim.
Bu ağız çok değil. Hani anladın mı?
Ya arkadaşlar 11 dakikalık video oldu. 5 dakikada video oluyor. Öyle bakalım ya.
Evet, bir saat ya yarım saat bekleyeceğim.
He yemezden ha.
Çok güzel. Bayılıyorum. Böyle karıştıralım bunu. Ben bunu bitiririm. Karıştırıyorum. Slime yapıyorum. Kaymak ve balla slime yapıyorum arkadaşlar. Oo, hamur gibi bir şey oldu.
Bu çok güzel oldu lan.
Bence de çok güzel oldu.
Bakma. Bak, ha bembeyaz şu şekilde.
Başka çok ayıp bir şeye benziyor.
<laughs>
Şerefsiz benim yemek yok. Bana koyuyor lan koyuyor lan hayvan oğlu hayvan salak gerizekalı. Yani görmeseniz de olmaz. Bizim değerli sana.
Tadı güzel oldu.
He. Annemize deyin ki anne. Eren VS Deniz videosunu izliyordum. Bim'den kaymak almışlar. Bal almışlar. Karıştırmışlar. Çok güzel olmuş. Ananız da balla kaymak yapın ha. Bakın ben kadar güzel değil mi? Seksi var mı? Seksi ben götüme şunu böyle yaparım. Belki yalan gözüm.
Biz birleşik inek mallarını destekliyoruz. Bir de bir malı yapıyoruz.
Birleşik inek malları.
İnek malları. Bu yüzden biz çok ucuz yani. Biz inek yiyoruz.
Hayır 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 hayır. Yok benim oradaki BİM'deki adı Dilber abla, Salih abi. Bir tane daha kasiyer var genç abla, onu bilmiyorum. Onlar artık hepsi ne? Umursama. Koçumla,
Ne söyledin sen?